Ut der, inn der, og ut der.
Devre hesabı yapıyoruz. Devreleri çizdiriyor, devreleri hesaplatıyor. Zart zurt işte. Uğraştığım ödev bu şekli bu tahtanın üstüne yapmaya çalışıyorum. Kaynak var. Böyle gelecek. Böyle gelecek. Buradan çıkacak. Ve elektriği iletmesi lazım buradan buraya. Dediğim gibi kaynak aletim, kablo kesicim, kablolarım, ee, duman makinem. Biz burada çalışıyoruz. Ama çok zor. Çok saçma bir ödev. Çok zor bir ödev. Çok gereksiz bir ödev. Lanet olsun bu ödev. Tahtanın üstüne ismimi yazdım. Gördün mü? Ee, ses denemesi bir, iki, üç. Arkadaşlar evde Melisa'yla biraz Valorant oynadık. Ondan sonra evet birazcık Valorant oynadık. Takıldık, e, anime izledik falan filan derken karnım guruldadı. Abimi arayayım ne yapıyor diye sorayım dedim. Aradım sordum ne yapıyorsun diye. Ağzı dolu dolu dedi ki annemlerdeyim dedi, tamam mı? Ben dedim kardeşler olmuş. Neyse devamını getirmeyeceğim dedim. Ne yiyorsun sen diye bağırdım ona. Bayağı güldü. Adana yiyorum dedi. Annemler Adana, Adana kebap söylemişler. Beni çağırmamışlar. Hemen dedim artık siz benim ailem değilsiniz dedim. Öyle deyince korktular tabii. Ekstra bir tane varmış galiba. Gel, annem dedi ki gel oğlum gel ye dedi. Şimdi oraya gidiyorum. Çay da koymuş. Mel birazcık üzüldü bu duruma. Ee, birbirimizi çok sevdiğimiz için böyle şeylere üzülüyoruz. Ama sosyalleşmem gerekiyor benim. Evde çok oturdum okuldan sonra. Bak saat kaç oldu? Saat sekiz buçuk. Ben eve kaçta geldim? üçte hadi. üçte. beş saattir evdeyim. Benim biraz dışarı çıkmam lazım. Dünün, dünün videosunda, yani dün çektiğim bir klipte artık ben ben YouTuber değilim arkadaşlar. Hangi video, hangi gün falan ben böyle şeyleri kesin olarak söyleyemem ama dün de ben vlog için video çekiyordum. O videoda dedim ki ben iç ve dış insanıyım dengeli olarak. Tam bundan bahsediyordum. Mesela dışarıda durdum, okuldaydım. Orası da içeri sayılıyor bir nevi yani. Mesela benim safe alanım orası, okul yani. Sonra tekrar evdeyim, içerideyim. Biraz dışarı çıkmam lazım. Dışarı geldim şimdi de. Ama zaten aşkım beni anlıyor, önemli değil böyle şeyler. Evet şimdi gidiyorum ve Adana gömeceğim. Biraz çay içeceğim. Çekerim Adana'yı. Aklıma gelirse çekerim yani. Adana'yı çekerim. Be-, be-, çayımı çekerim size böyle küçük klip. Çok merak ediyorsanız diye. <laughs> Merak ediyorsunuz veya etmiyorsunuz. Ben sonuç olarak onu koyacağım bu videoya. Neysem öyle. Hadi sonraki klipte bye. Konuşursam o da yani. Ben çok konuşkan bir insan da değilim. Yani olabildiğince konuşuyorum sizin için de.
Benim için yorum önemli abi. Ben mesela şeyde, ben bu videolarda şöyle cümleye girebilmeliyim. Bak bir önceki videoda yorum gördüm. Şöyle şöyle demiş diye ben bu böyle anlatmak istiyorum. Konular anlatmak istiyorum. O yüzden ne olur bana yorum yapın. Ne olur bir şeyler yazın ya. Ne olur. Ben çok seviyorum öyle yorum cevaplamayı. Yani sizle etkileşim geçmeyi falan. Siz varmışsınız. Şu an benim kafamda size oluşturdum. Şu an o kişilerin sadece YouTube nickname'lerini bilmiyorum. Anladınız mı? Öyle bir ortamdayım yani ben şu an. Benim kafamda öyle yaşanıyor şu an her şey. Neyse ben e, görüşürüz. Yemek yiyeceğim. Bye. Sadece et ve ekmek göndermişler. Ekmeği ısıttım, içine bir şeyler koydum, yiyorum. O yüzden böyle gözüküyor. Yani çok güzel aslında. Bana afiyet olsun. Oldu, afiyet olsun. Dostlar yemeğimi yedim. Çayımı içtim. Sohbetimi ettim. Dedem de oradaydı. Unutmuşum dedemin orada olduğunu. İzmir'den ziyarete gelmişti. Ee, onunla muhabbet ettik. Güzeldi, keyifliydi. Şimdi abim de arkada geliyor. O arkadaki araba abim. Niye iki araba gittik? Çünkü o işten oraya geçti. Ben de zaten anlattım size bunu bir önceki videoda. Ben unutuyorum böyle şeyleri. Ben biraz hafıza sıkıntılı bende. Şimdi eve gidiyorum. Bu videodan sonra Melisa'ya mesaj atacağım. Ondan sonra yüksek ihtimal biraz takılır uyurum ya. Yani uykum geldi. Sabahın, sabahın yedisinde yedi buçuğunda uyandık yani. Yeter da. Saat olmuş dokuz ona geliyor yani. Bitti. Ben bittim, günüm bitti. Artık bu bir YouTube videosu mu veya galerimde duran bir video mu bilmiyorum. Yüksek ihtimalle YouTube'a atarım bir şeylerle birleştirip. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Falan filan, hadi abartma ya. iki üç izleyicim var zaten, şimdiden rollenme ya.